Evet babalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Volkan abi. Gene sizler için süper içerikler hazırladım. Bol kazançlı keseleri dolduracağımız içerikler olur umarım abi. Şöyle hızlısından bir giriş yapalım. Gate of Olympus bin oyunundan arkadaşım seksen liradan oyuna girmiş abi. Bakalım dedemiz seksen lira neler vermiş baba. Hep birlikte bir görelim güzel. yirmi üçte başladık baba. Süper gidiyor. Ah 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 ah. Aman koyayım şu şeyi vereydim kupayı. Devam ediyoruz, daha dokuz hakkımız var. Çok güzel ilerliyor. Babalar bu arada Telegram aç, Telegram grubu açtım. Aşağıda yorumlar kısmına sabitledim. Oradan Telegram'a abone olup giriş yapıp birlikte içerikleri tartışalım. Sizler de oradan bu arada oynadığınız Max Win videoları, sizden gelenler videolarını atarsanız onlarla birlikte paylaşalım, yorumlayalım, hep birlikte izleyelim. Devam edelim oğlum. iki yüz elli x geldi lan adama, iki yüz elli x. Süper süper aga. Devam. Of, onun sikiyim. Bir iki yüz elli daha geldi lan. Oğlum şuna bir bak, şuna bir bak. Çarpanlara bak. beş yüz, altı yüz, yedi yüz mü oldu? Kaç oldu baba? Çok güzel kankam. altı yüz kırk üç bin lira para yaptın oğlum seksen T L'ye. Senin şansını ben var ya. Aga. altı yüz kırk dört bin lirayı cebe koyduk. Daha gidiyor bu adam. Bu adamı durduramıyoruz kankam. yirmi üç bin lira da buradan koyduk. Paranın içinden geçtik, içinden. Oğlar bu arada bu sitenin oynadığı şeyi yorumlar kısmına belirttim. Oradan bonus kodu var. Oradan girip Monkey Train oyunundan, Monkey Train üç oyunundan yüz seksen free spin hakkımız var. Oradan çevirip o sizler de oynayabilirsiniz. Ücretsiz abi, baştan söyleyeyim. Bu da benden size bir kıyak olsun. iki yüz yedi bin lirayı da şimdiden cebe koyduk babam. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Yüzümüzü de aldık. Süper gidiyor baba. Süper. Ananı sikeyim. Taç da geldi. Ananı sikeyim. Çarpan da geldi. beş yüz x geldi oğlum hem de üstüne. üç bin liraya beş yüz x geldi. bin yüz yirmi dokuz da cepteydi baba. Paranın içinden geçtik, içinden. Vurgun, vurgun büyük baba. Vurgun büyük. Milyonluk olduk. Milyonları katladık. Ananı avradını. Kaç oldu total? Bir buçuk milyona geldik mi? bir milyon iki yüz yaptın kankam. seksen T L'ye. Senin var ya şansını sikeyim ben ya. Güzel günlerde harca. Sıradaki oyunumuza geçelim kankam. Zeus ve Hades oyunundan. Severim bu oyunu. Bir ara var ya fanatiydim. Zevkle oynuyordum. Çok güzel çarpanlar veriyor. Bakalım yüz liradan oyuna girmiş. Bakalım Zeus mu Hades mi, kim neler vermiş hep birlikte görelim baba. Hop, Hades'le bir başlangıcımızı yaptık babam. üç x'imizi aldık. Geldi geldi. Zeus babamız tokatı koydu. altı x'i verdi baba oradan bize. Tokatçı Zeus.
Güzel. Çarpanlar gelmesi lazım. Geldi. Vurduk. dokuz x indir lan. Amına koyayım üç x geldi. Hop. beş x de buradan aldık. Toplam kaç oldu? beş, on bir, on dört. Güzel. otuz üç bin lirayı koyduk babam. on numara amına koyayım. Harika. Çarpanlar yağıyor yağıyor. seksen yedi bin sekiz yüz lira da buradan koyduk baba. Oğlum adam yüz lira içinden geçiyor lan paranın. Gel gel gel. Parayı cukkalıyoruz baba. Kesilere dolduruyoruz bugün. Bol kazançlı günler diliyorum şimdiden herkese. Aşağıda bu arada yorumlar kısmında da sabitledim. Tüm bu içeriklerin çekildiği videoları ve ben oynadığım sitelere hepsi güvenilir sitelerdir abi. Oradan linklerden kayıt yapıp istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. yüzde iki yüz YouTube bonusu da cabası. Şimdiden söyleyeyim. bir buçuk milyon koydu oğlum adam. bir buçuk milyon. Devam. Sıradaki oyunumuza geçelim. Gate of Olympus'umuzdan tekrar bu ara bayağı popüler bir oyun baba. yüz seksen yedi buçuk galiba uğurlu rakamı. Oradan farmlarken oyuna girmiş arkadaşımız. Bakalım yüz seksen yedi buçuğa neler vermiş. Bu ara var ya acayip dede oynuyorlar. Acayip dede içerikleri geliyor bana. Sizler de oynadığınız oyunları Telegram üzerinden benimle paylaşırsanız abi hep birlikte yorumlayalım. Biz bir aileyiz abi bu arada, unutmayın. Birlikte büyüyeceğiz inşallah. Devam oğlum, kırmızıyı da verdi. Süper gidiyor lan. dört x, altı x, sekiz x de buradan. Oh, dört bin üç yüzü cebe koyduk. İçimin yağları eridi kankam. Devam. Bu para bize yeter mi? Tabii ki yetmez. yüz seksen yedi buçuktan oyuna girdik oğlum. dört lirayla çıkacak halimiz yok. Büyük vurgun yapacağız inşallah. Hop. Güzel. Kum saatimizi de aldık babam. Güzel ilerliyoruz bu arada. Hadi lan daha gel artık amına koyayım. sekiz bin yedi yüz on beş lirayla buradan koyduk babam. Hadi. Neredesin? Neredesin oğlum? Gel, bitti lan. Para bitti lan. İndir lan, sarı ver lan. Aha geldi, sarı da geldi. Amına koyayım geldi. Geldi amına onunu sikeyim. Geldi geldi baba, para geldi. Vurduk. Ölüm vuruşunu yaptık. Bu ruhunu emlik deden ruhunu. on sekiz lira da buradan koyduk babam koyduk. otuz iki bin lira para yaptık. Kankam güzel günlerde harca. on numara. Son dakika golüyle bu, bu işi bitirdik. Sıradaki oyunumuza geçelim. Oo, Gravity Bonanza.
Delicious zevkli bir oyun kankam, bakalım. Bizim astronot vardı amına koyayım uzaya giden. Milyonlar harcadığımız. Onun bir benzeri bakalım, bu da bakalım bize para verecek mi, para mı emecek? Hep birlikte görelim. sekiz liradan oyuna girmiş kankam. Uzayın boşluğuna çekiyor bizi göt veren. Bakalım buradan parayı katlayabileceğiz mi? Bu oyunda çok para kazandığını da görmedim. Bakalım bu arkadaşımız neler çıkarabilecek. Yeni çıkmıştı bu oyun. Çok eski bir oyun da değil bu arada. Yani mazisi en fazla belki dört aydır beş aydır. Devam. Yarım ay, ayı da aldık babam. Ama ne koyayım? Sushi'ye benzer şeyler var. Neptün Merkür var. Uzaylı var. Amına koyayım, saçma salak bir şey lan. O aşağıdakileri de ben hamburgere benzetiyorum. Hamburger var. Sushi var. Fantastik değişik bir oyun kankam lan. Hop bonus aldık. Bonus cebe koyduk. Artı onumuzu aldık kankam. Ama total para düşük baba işte. kırk üç lira altmış kuruşa ulaşabildik lan daha şimdiye kadar. Yalnız yirmi tane free spinimiz var kankam. Aha geldi. Buradan bol çarpan atması lazım ki bizim parayı tokatlamamız lazım. Güzel sushi de verdi baba. Severiz. Pişmemiş balık amına koyayım. Devam. Güzel. iki lira da buradan aldık. Amına koyayım. Damlaya damlaya göl edeceğiz vallahi parayı. Hop. Ne verdin lan? Güzel. Çok güzel hamburgeri aldık. Amına koyayım. Yani kaç para oldu? seksen altı lira. Oğlum o kadar patlatıyorsun. Bir cacık verdiğin yok lan. Astronot. Devam. Güzel. Tekrar sushi ile başlangıç yaptık. Yarım ayımızı aldık baba. iki lira da oradan. altı lira da cebe koyduk. on numara ha. Para şimdi ezeceğiz yüz liraya amına koyayım. Güzel. Bak bak geliyor, aşağıya açacak. Ver lan şu kırmızıyı. Aha verdi amına koyayım. At lan çarpanı. At. Çarpan at, çarpan çarpan. Oğlum güzel verdin işte. Aç amına koyduğumu çarpanı lan. Kötelek bir oyun ya. Kanser eder var ya bu adamı. Oğlum sen nasıl dayandın lan bu kaç dakikadır? Kankam inşallah boş içerik değildir. Biz dakikalardır burada sövdürüyorsun oyuna. Güzel bir şeyler versin bari sonunda. İzleyicilerimizi, dostlarımızı sıkmayalım baba. Devam. Güzel. Of, yirmi liraya aldık buradan. altı lira da buradan aldık. Aç şu çarpanı, siktiğimi çarpanı artık. Oğlum saf salak bir oyun lan bu. Sikim Sonic. Of. Müthiş müthiş. Şu an vurduk galiba baba. Şu an vurduk parayı galiba. Vurduk vurduk mu? Ananı satayım.
Aha. Vurduk mu lan galiba? Çeker mi lan bir daha? Hop ananı sikeyim. Ben ne dedim size abi? Ben size ne dedim? yirmi dört bin lira vurduk. O, o iplerin çocuğu orada çekti çekti paraları koydu cebe vallahi. yirmi dört bin lira cebe attık. Babam on numara amına koyayım. Baba güzel günlerde harca. Son anda var ya kılçıksız aldın. Ellerine sağlık. sekiz T L'ye yirmi dört bin küsür lira. on numara babam. Bokunu çıkarmadan uzayak artık bence. Yeter. Güzel. Sushi ile tekrar. Oğlum bir daha vurur muyuz lan buradan? iki x'imiz var. Ne çekiyor? Saçma salak şey çekiyor amına koyayım oradan. Hop. dört lira ne oğlum? Taşak geçermiş gibi lan adamla. Haydi şimdi vurduk baba. Bu sefer daha vurdu. Bir daha bir seferimiz daha var. Haydi. Yok boş geçti. Kankam bu oyun daha sana bir cacık vermeyecek gibi sanki. Evet. Babalar bu arada kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim abi. En azından emeklerimizin karşılığını alalım. Hep birlikte büyüyelim. Biz bir aileyiz abi, unutmayın. Sizleri şimdiden seviyorum. Teşekkür ederim. Güzel, haydi bakalım. Oğlum kırk lira kırk lira sen siktir ol git ya. Hem yirmi dört lira aldık baba buradan. yirmi dört lira cebe koyduk. Kankam güzel günlerde harca. Kazasız belasız gönlüne göre vermiştir inşallah. Sıradaki önümüze geçelim agam. Sweet Bonanza'mıza. Oo. Güzel. Kaçtan girdik bakamadım. bir liradan oyuna girmiş oğlum adam, bir liradan. Güzel rakam kankam. Minimum. Bakalım minimuma neler alacağız. Güzel. Muzla bir başlangıcımızı yaptık. Eriğimizi aldık baba. Uf, yeşili de verdik. on dört x'imizi aldık babam. Kaç param oldu? kırk sekiz lira on numara. Kılçıksız elli liramızı cebe koyduk. Güzel muz. Muz var ya acayip veriyor la. Ben her oynadığımda da muz iyi veriyor bir ibne. on yedi lira da buradan aldık babam. Da kanka böyle damla damlaya göl edeceğiz de bunun güzel bir çarpan atması lazım la bize. on iki kaçtı. Burada bir yerde vuracağız herhalde artık parayı. Ah. Ah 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 ah. Geliyor baba geliyor. Ananı sikim, elli x geldi, elli. Hop. Tak. altı yüz yirmi dört lira cepte kankam. Babalar bu arada tekrardan hatırlatayım. Bonus kodum var kankam, hafta sonu için, bugün için geçerli. Yorumlar kısmına sabitledim. Oradan linke tıklayarak hangi oyun olduğu, hangi site olduğu yazıyor. Oradan giriş yapıp bonus kodunuzu aktifleştirip yüz elli free spin hakkını kazanabilirsiniz abi. Umarım şans size de güler bu arkadaşlar gibi. Sizler de güzel paralar kazanırsınız abi. Ben dostlarımın her zaman yanındayım babalar.
Devam haydi bakalım. on x'imiz cepte. Ananı sikeyim. elli x de buradan geldi kankam. Uzatmayı aldık mı? Aldık aldık. Geldi. Artı beşimiz daha var babam buradan. Güzel, tekrar sekize çıkardık. Ananı sikeyim, bir artı daha geldi. Bir artı beşimiz daha var baba. Oğlum on iki x'e tekrar çıktık. on iki uzatmaya. Buradan da bir daha vurur muyuz para? Bakacağız. Baba bakacağız. Bu uzatma da herkese gelmez ha, yanlış anlamayın. Fevkaladenin fevkinde bu uzatma aldı adam arda arda çatır çatır. Da bir sikim de vermedi yalnız. Güzel. Kanka. iki buçuk liraya beş, beş x veriyor. Amına koyayım yani bu verse ne olur vermese ne olur derken elli x geldi. Oğlum sikeceğim, bir lafımı bitireyim ya. elli x'e yüz lira verdi oğlum, şuna bir bak ya. Kankam daha vermeyecek bu oyun sana bence. Kankam bir liraya bin iki yüz küsür lira, güzel günlerde harca on numara. bin iki yüz katı kankam. Güzel günlerde harcarsın inşallah. Tekrar önümüze geçelim. Starlight Prensesimiz bine on altı T L'den farmlarken oyuna girmiş arkadaşımız. Bakalım on altı liracıya neler vermiş abi. on altı liraya bir sikim alamıyoruz oğlum. Bir tane cips alamıyoruz amına koyayım. Güzel oğlum, yedi yüz elli x attı adama tekte tekte baba tekte. Amına koyayım ya. Paraya bak, tekte yirmi yedi bin lira para yaptı adam on altı T L'ye kankam. yedi yüz elli altı x'imiz daha hazırda duruyor. Bir de üzerine yüz x attı. Senin ben prenses sövmek istemiyorum şimdi sana. Süper gidiyor abi. otuz üç bin lira da buradan koyduk. Kankam paraya bir bak ya. Paraya bir bak. on altı T L'ye çıktığımız yerlere bir bak. Kim yani bunu kim düşünürdü derken beş yüz x kaçtı. Amına koyayım lan. elli x geldi yukarıdan da. Ananı sikeyim. iki yüz elli x geldi gene. Prenses bozuldu baba, prenses. Yollara düşmüş. Amına koyayım prensese bir bak lan. Oğlum kimin aklına gelir lan on altı liradan buralara geleceği? İşte baba bu oyunlar böyle. Ummadık anda ummadık şeyler yapabiliyor. O yüzden içinizi ferah tutun. Hiçbir zaman gönlünüzü karartmayın. Şans belki bir gün bize de güler babalar. Haydi devam. bin yüz seksen iki x çarpanımız hazırda bekliyor baba. Ananı sikeyim. bin x kaçtı oğlum. bin x kaçtı. Ananı satıyor. Hazır kurulu ok gibi bekliyor baba. Ananı satayım. Geldi. Para geldi para. Para geldi baba. Milyonluk olacağız milyonluk. Tak. beş yüz x koy babam. Ver cebe. altmış dokuz bin lira da buradan koyduk. yüz küsür liraya ulaştık. yüz otuz beş bin lira babam. bin yedi yüz dokuz x. Ananı avradı. yüz otuz beş bin lira para yaptık oğlum on altı T L'yi.
Aha. Bana bir şeyler oluyor, dur. Dur dur. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı ananı. Kaç para oldu oğlum? Ananı sikeyim. Tekte yüz dört bin lira verdi kankam. iki yüz kırk bin lira para yaptı oğlum anam. Kankam güzel günlere geçelim abi. Gold Party. Amına kodum cücesi. Geldik gene kızıl cüceye baba. Kaç liradan girmiş? Kaçırdım onu. Hemen bir seriden bakalım. bin iki yüz elli liradan girmiş oğlum. Ananı sikeyim. yetmiş beş bin lira gelmiş oğlum adama tekte. Sağ altta gördüm on beş bin lira da buradan geldi. Kankam bu nasıl bir tutar amına koyayım. yetmiş beş bin lira. Ananı avradını sikeyim. on beş bin lira da soldan minörden verdi kankam. Süper lan. Hiç bu kadar tutarı görmemiştim bir arada. altı bin iki yüz elli lira da oradan verdi. Ekstra spini de aldık kanka. Mini'de de altı bin iki yüz ellimiz var. Süper lan. altı bin iki yüz elli daha geldi. Hem de minöre geldi. Free spinleri de aldık kankam. altı spinimiz daha var. Çok güzel gidiyor abi. Çok güzel. Ananı sikeyim. Minöre bir yetmiş beş bin lira daha geldi kankam. Amına koyayım. Tutara bir bak ya. Ah şüpheli var ya, yetmiş beş bin lira bir gelse siz düşünün. Kazanacağı parayı baba. Adam yet-, çift yetmiş beş bin lira yaptı kanka. Ben daha bunun birini göremedim lan. Birini birini. Adam çiftledi la. Tutarlar abi bak çok güzel kanka, tutarlar çok güzel. altı bin iki yüz elli, on beş bin lira, yetmiş beş bin lira. Kankam eline emeğine şansına sağlık. Dur bakalım daha bir şey atacak mı? Ananı satayım, on bin lira attı gene miniye. Miniye gene on bin lira attı. Buradan yirmi beş vurabileceğiz mi bakalım. altı iki yüz elli daha geldi. Senin şansını sikeyim ya. Oğlum. Tutarlar abi bak baba. Hadi bakalım tutarı topluyoruz şimdi. Açın hesap makinelerine baba. Güzel. Güzel. Ver bin iki yüz elliyi de. Çok güzel. on iki bin beş yüzü buradan koyduk babam. Burada neyimiz var? altı iki yüz ellimiz var. Of of of, yirmi küsür oldu. yirmi beş, yirmi bin beş yüz lira. Şimdi burada bak seyret seyret. Daha yetmiş beş bin lira kuzu orada duruyor yavru. Tak. yüz yirmi bin lira amına koyayım. Bir daha bak, bir daha bir daha. Tak. yüz doksan beş amına koyayım. Kankam. Oğlum güzel günlerde harca lan. Çok güzel abi. İnanılmaz zevk aldım lan bunu izlerken. Güzel günlerde kullan baba. Bu şans var ya hep senin olsun hayatın her kısmında. Sıradaki oyunumuza geçecek baba. iki yüz otuz yedi bin beş yüz liraya aldık. Oo, dedemize geldik. Gate of Olympus hem de binimize. Bu oyun var ya, uzun zamandır açık diyorlar. Bu oyunun açık olduğu siteleri aşağıda yorumlar kısmına belirttim kankalarım. Sabitledim yorumlara. Oradan istediğiniz siteden kayıt yapıp oradan oynarsanız